Ozdemirkol reddet reddet diyor ya.
Onur ben kimle, bugün kimle yayın yaptım bir bakayım.
He, kimle yaptı lan?
Babanla yaptım.
Ne?
Namusuma. <laughs>
Ananı sikeyim ya. Yemin et.
Vallahi.
La belanı versin. Niye yapıyorsun? Ne dedin lan adama? Yaptın mı?
Dedim dedim.
Yemin etsene. Ha, yemin et lan. Yaptın mı gerçekten?
Namusuma yaptım. Vallahi yaptım.
Dedim mi lan kötü bir şey?
Yok yok. Dedim dedim işte Onur şey. <laughs> Dedim Onur İren'i seviyor. Gel İren'le evlendireyim. Dedim düşünürüz.
Ya ben ne yapacağım bilmiyorum artık, intihar edeceğim ya. Çok az kaldı.
Ben şimdi İren'in İren'in fotoğraflarını babana atacağım.
Oğlum salak salak konuşma. Sana öyle şeyler, hevesin var ya hevesin. Anakondalı işlem öncesi ifşası var bende.
Be, beğenirse
Basarım senin bütün profiline.
beğenirse şey yapacağız. Sana isteyeceğiz. Anlaştık biz onunla.
Ozdemirkol hevesi basarım sana. Oğlum neredin lan? Hevesi basarım hevesi sana. Sakın öyle bir şey yapma.
Ciddiyim ha.
Allah kahretsin.
Vallahi iki saat sohbet ettik.
Yemin et.
<laughs> Namusuma.
Allah belanı vermesin. Hiç haberim yok. Şimdi öğreniyorum. Yemin ederim şimdi öğreniyorum ya. Ottoman, Ottoman Allah aşkına bir gelinlik at şuna ne olursun.
<laughs>
Bir gelinlik at şuna.
Ya ya.
Yalvarıyorum sana.
Onur dur dur.
Yalvarıyorum.
Dün dün açmadık, yemeği çıkarmadık. Gönder bana atsınlar seninkiler. Gelin gelin.
Ne konuştun lan babamla? Ne konuştun lan?
Yok la iyi konuştum valla.
Ne konuştun? Doğru söyle lan.
Oo araba geçti. Eyvallah Arda.
Şş, ne konuştun? Söyle bakayım.
Dedim selam aleyküm aleyküm selam dedi. Ne yapayım dayıcım dedim.
Ee?
İyiyim yeğenim sen ne yapıyorsun dedim.
Ee?
Dedim senin ayakkabından su içilir dayım benim. Estağfurullah dedi. He.
Ne alaka lan? Ne alaka?
La ne bileyim oğlum ya. Dedim dedim Onur'un ex aşkları var.
Ee?
Kim dedi? Dedim Mükremin'le şey. Sen diğer manitanın adı neydi? İren.
Gelini sarmadan ölmem o ince belini, sarmadan ölmem o ince belini.
Oo Arda eyvallah. Emre dur Emre.
Gelini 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 Antep gelini.
Onurcuğum onu kapatır mısın?
Ee?
Onur dur.
Tamam sonra lan. Tamam sonra.
He.
Ee?
Anam da işte evi temizlemiş. Senin oturduğun odayı te- temizlemiş salonu.
Ozdemirkol bokunu çıkarma. Ananlı mananlı falan.
Tamam mı? Anam dedim anam.
Tamam abartma kardeşim bak. Yine eskisi gibi olurum seninle sonra. Hiç yayın yapamayız bir daha. Ee?
Abin olurum gene bir şey olmaz. Sokakta gezemez.
Abileri kurabiye yapıyorum. Tüysüz.
Sokakta sokakta gene gezemezsin.
Ulan senin var ya bak. Vallahi ibretlik yapacağım şimdi, ban yedirteceğim bana. Gerizekalı seni. Ee devam et.
Yemişsin zaten oğlum az önce.
Evet. <laughs>
İşte sen şimdi baban dedi kendi seçimini o kendisi yapar.
Evet.
Sen İren'i mi istiyorsun? Mükremini mi söyle bize.
Bak sana hevesi, İreni, Mükremini ayarlamayan Onur Enadi. Hevese numaranı vereceğim lan senin. Gece sana ifşa attıracağım.
Heves kim oğlum? Heves kim?
Heves kim biliyor musun Heves?
Oo Allah'ını seveyim senin.
Yenge çıktı Onur. Oha! Ağlama. Sus. Konuşma. Konuş.
Juventus mu? Juventus mu?
Sus. Sana ne? Benim abim olur Juventus.
Bir dakika. Juventus gerçekten mi? Ben ki Onur kardeşin olarak bir dakika abi.
Benim abim olur.
Bir dakika abi.
Benim abim abim. Oğlum abim abim.
Bir dakika. Kes lan. Konuşmadan fazla. Ben ki ben ki şunu hazırlamışım.
Abim abim. Juventus abim.
Ha, bana da unicorn attı. Bak bir dakika abi. Nerede?
Aslan abim. Juventus abim vur şuraya.
Ben şu anda bunu hazırlamışım burada yayına girmeden önce. Bak bak bak.
عاد يتصور من دونه راح نموت، راح نموت.
Ben de açarım onu.
Seyret şimdi, seyret, bekle.
Juventus abi buraya gel.
حينام الليل اللي انطلبه ومطيحين الشدة الصعبة، ايدينا بالطق مجربة تجيب الموت، تجيب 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 الموت.
Gençler Onur dişi sinek yakalamaya çalışıyor. Dişi sinek kovalıyor. Yokluktan.
Al Juventus abi.
Abo!
Juventus abi böyle saplar. Al.
Abi buraya gel. Gömeği çıkaracağım.
Ula abi buraya gel ne demek?
Oğlum gömeği. Aa geldi gene.
Gelini, gelini, Antep gelini, salmadan ölmem o ince belini, salmadan ölmem o ince belini.
Yere oğlum yere. Yere oğlum yere. Juventus abi buraya gel. Ottoman.
Gelini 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 gelini, Antep gelini, sarmadan ölmem o ince belini.
Sen niye her seferinde babu eneki yapayım? Yeter. Abarttın baba. Şunu at ya bir tane. Bak.
Yani hem sakalı yok hem tüysüz, gerçekten açılmamış bir taze gelin ya. Tam bir taze gelin aşkım ya.
Nasıl tüysüz? Bak bak kesmişim hep. Bak nasıl tüysüz. Kesmişim hep.
O kadarı karılarda da var, bir şey olmaz.
<laughs> Çok komik.
Sarmadan ölmem o ince belini.
Yenildik zaten buna.
Özdemirkol, sen karı olsan çok fena güzel olurdun ama ha. Gerçekten.
Gün, günlük beş tane koca değiştirmezsem adam.
<laughs> Devam devam, sana bir tur daha sokayım gel. Juventus.
O nasıl laf lan?
Demirkol. Bak şimdi. İren dediğin kişinin senden büyük İren'i var.
Bak.
Duyuyor musun beni?
Onur bana diyor, bana diyor Onur şaka yapmış. Yok benimki diyor.
İren'in senden büyük İren'i var diyorum sana.
Oğlum dur hele Onur, ben ne yaptım? Şimdi o adam bana bir tane şey gönderdi. Kolye gönderdi. La Onur dur hele.
Tamam söyle konuş lan. Ne?
Bana bana bir tane kız yazdı, tamam dedi sana çiçek göndereceğim, tamam mı?
Tamam ne? Ne zaman yazdı lan?
Ben de dedim bari eski manitanın evine göndereyim bari kızla barışırız.
Ee, <laughs> güzel.
Ben gönderdim, bu gitmiş çelenk göndermiş.
Eski manitanın evine mi?
Oo! Tarık Dejavu adam takip ettim seni. He?
Eski manitanın evine mi?
He, çelenk göndermiş.
Ee?
Tam barışacaktık. Gene bokuna döndü.
E baş, şimdi başka bir karı sonra çiçek gönderiyor, sen yeni manita mı gönderiyorsun?
Adam Tarık Dejavu he ne yapayım?
E, e şimdi ne oldu?
Gitti karı. Sen bana bir tane ayarlayacaksın işte.
Ben, oğlum ben ka- kadın satıcısı mıyım?
Bir şey olmaz, var var sende çok, bir tane ayarla.
Ali Bey, Ali Bey.
Gelini, gelini, Antep gelini.
Ya ona hediye geliyor, gelinin şarkısını aç, ne alaka ya?
Ya benim sevincim bu. Bana büyük hediye geldiği zaman bunu açıyorum ben her yerde. Seninle alakası yok. Ben her yerde bunu açıyorum.
Al dinle.
Bana birisi hediye attığı zaman ben bunu açarım.
Oo adam! Tarık abi adamsın. Onur'a bak.
Gelini, gelini, Antep gelini. Salmadan ölmem o ince belini.
Bak bak terliklere bak. Terliklere bak. Terlikleri gördünüz mü?
Sarmadan ölmem o ince belini.
Bak.
Bay Barlas, şerefli adam.
Onur sen terlik.
Gelini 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 Antep gelini, sarmadan ölmem o ince belini.
Onur terlikleri nasıl güzelmiş lan.
Özdemir Kol. Ne?
Terlikleri nasıl güzelmiş.
Her yerde, her yerde senin gelinlikli fotoğrafın var profil fotoğraflarında. Her
Oo Tarık abim benim. Kral abim, aslan abim.
<laughs> Yövmeyi alıyor ya. Şerefsizi görüyor musunuz? Yövmeyi alıyor ya. Nasıl seviniyor?
E işte keyfim yerine geliyor. Oo Otoman adam bana.
<laughs> Paraları.
Otoman bana böyle gel. Adamsın sen, sevdim seni şimdi.
Oo! Paraları alıyor ya. Alıyor, alıyor.
Yemeğe çıkayım, yemeğe çıkayım sen etme. Ben biraz sonra babam bilmiyor.
Yürüme çıkıyor ya, seviniyor lan. Yürüme çıkıyor, seviniyor, seviniyor.
Hala işte Onur böyle keyfim yerine geldi la.
Onur abine dua et işte. Teşekkür et Onur abine. Babasını yayına alma. Teşekkür et biraz Onur abine.
Abi mi? Bak. Tarık abi.
Arkadaşlar, Özdemir Kol'un son videosu.
O Casper. Eyvallah abi.
Özdemir Kol son videosunda kendi suratına filtre yapmış. Gerçekten yemiş gibi bir fotoğraf hali var.
He. La ne alaka?
Gerçekten Mükrem'in aynısı.
Yakışıklı çıkmışım.
Mükrem'in aynısı.
Deniz abi hoş geldin.
Lütfen Özdemir Kol'un son videosunun altına
Lütfen. Casper Allah'ına kurban senin.
bir dakika bir şey anlatıyorum. Bay Barlas.
Hele bir aslan atsanıza.
Teşekkür ederim. Bay Barlas. Lütfen Özdemir Kol'un son videosunun altına herkes herkes Antep gelini yazsın.
Hele bir aslan atın. Tarık abi eyvallah.
Lütfen herkes.
La olur yok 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 yok.
Lütfen.
Olur yok. Belki çıkılır dışarı en az.
Rica ediyorum sizden. Lütfen. Lütfen.
Olur.
Gelini, gelini, Antep gelini. Salmadan ölmem o ince.
Tamam tamam yeter bu kadar şaka yaptım ya. Tamam.
Onur.
Düzeltiyorum.
Şey olursa ben yılbaşı günü karısız kalırsam sen bana şey yaparsın, şeyi parasını atarsın.
Tamam özür dilerim. Tamam ben şimdi hakkını vereceğim kardeşim. Tamam çok özür diliyorum. Sen sadece kötü kötü bak ekrana, tamam mı?
Tamam dur şundan bir yudum alayım.
En son yas tuttuğu gece.
Bir destek.
Altı karıncayı öldüren adam.
Yedi yedi. Yedi yedi.
Yedi karıncayı öldürdü pardon. Hapishaneye niye girdiğini bilmediğimiz tek kişi.
Tarık abi.
Aşkımsın sağ ol.
Bir destek. Oğlum bunu atmayın.
Hapishanede sadece hapishanede sadece fotoğraf çektirdi. TikTok'un sefiri. altmış üç kiloda. Eskort avcısı.
Oo, gene bozdun. E Onur gene bozdun, olmadı ki.
Ne?
Gene bozdun. Hele, hele son saniye bir aslan atın Onur'a böyle.
Özdemirkol, bir şey söyleyeceğim. Sana hediye atan iki numaraya bakar mısın?
Senin bokluğun. Gene senin bokluğun. Gene senin açtığın bir bela. Gene senin yaptığın bir şey.
Kimse o helal olsun lan.
Lan ne ne o profil Onur o.
O iki numara kimse var ya helal olsun lan.
Ya Onur.
Ne olacak? Beni mi yeneceksin lan? Al.
Atsaydılar yenerdim, atmadılar.
Al.
Ben gidiyorum Kara abına.
Tamam bana da pasla. Beni söyle tamam mı yayınlarda?
Tamam sana bir tane şeyli. İren, İren'inkinden.
Hayır. Hevesi sana paslayacağım ama defol.
Ben de İren'i sana.
Defol.
Hadi.